Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finansal analist Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Aksa'nın hem teknik hem de temel çalışmalarını gerçekleştirmeye çalışacağız. Öncelikle teknik çalışmamızı gerçekleştirip daha sonrasında da F-Ray platformumuzun üstünden temel çalışmasıyla, bilanço çalışmasıyla analizimizi bitirmiş olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim, teknik çalışmamızla başlayalım. Teknik anlamda baktığımız zaman burada bir Fibonacci çalışmamız var arkadaşlar. Buradaki Fibonacci çalışmamızı biz blog sayfamızdaki aks analizinde gerçekleştirmiştik. Hala geçerliliğini koruyor ve çok da güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Özellikle son dönemde altmış üç nokta kırk beş seviyesinin güzel bir direnç noktası olarak çalıştığını görebilmekteyiz. Aşağı yönlü hareketlerde ise elli dört nokta otuzdaki bir başka Fibonacci destek noktamız var. O tarafta özellikle son dönemde güzel çalışmış vaziyette. Ancak bir diğer destek noktamız da buradaki oluşan yükselen trend çizgimiz. Yükselen trend çizgimize baktığımız zaman oradan da son dönemde elli dört nokta otuz seviyesiyle birleşmiş durumdaydı zaten. Buralar önemli destek noktaları olarak çalışmış. Ee, hala da çalışmakta devam ediyor. Yani son dönemdeki özellikle bizim piyasa durumu birazcık volatiliteli ilerliyor. Ee, bir teknik bozulma oldu kısa vadede. Oradaki teknik bozulmayı atlatabilmiş değil ki Aksa'ya da baktığımız zaman şöyle son dönemi zoomlarsak eğer burada da aynı teknik bozukluğun devam ettiğini görebiliyoruz. Nedir buradaki teknik bozukluk? beş günlük ortalama, yani buradaki yeşil çizgimiz ile mavi çizgimiz olan yirmi bir günlük ortalama, ortalamaların negatif kesişimi ve yirmi bir günlük ortalama baktığımız zaman özellikle bugün itibariyle direnç noktası olarak çalıştığını görebiliyoruz. Bu anlamda kısa vadede bir teknik bozukluk söz konusu arkadaşlar. Buradaki yükselişler o yüzden sınırlı kalıyor. Tabii konjonktürel durumlar da söz konusu olabilir. Ee, küresel piyasalardaki e, negatif trend de bu dönemde etkili oldu. Şuradaki düşüşte özellikle. Aynı zamanda bugün bir enflasyon verisi açıklandı. Oradaki enflasyon verilerinde de e, özellikle bakanların yapmış olduğu, e, Nebati Bakanımız ne, e, Nebati'nin yapmış olduğu açıklamalar vesaire e, buradaki durumu tetiklemiş olabilir. Tabii ekonomik takvimi o anlamda takip etmemiz gerekiyor. Ekonomik takvimle beraber e, yukarı yönlü hareketler ve aşağı yönlü hareketleri daha öncelerden sezebiliyoruz. E, o anlamda takip edebiliriz. Aynı zamanda da e, genel trendde bir bozukluk yok. Sadece kısa vadeli bir sat konumunda diyebiliriz. Genel trend için konuşuyorum ben. E, trend seviyelerini takip etmemiz gerekiyor bu dönemde. Onun haricinde e, buradaki indikatörler durumlarına baktığımız zaman da M A C D negatif kesişimini devam ediyor. R S I kırk üç nokta kırk üç seviyesinde orta bandın hemen altında hareketine devam ediyor.
E, bu anlamda geri dönüş sinyalleri için, e, M I C'de histogram hareketlerini takip edeceğiz. R S I'de de otuz bandına doğru yaklaştığı zaman biraz daha tepki yerine gelebilir diye yorumlayabiliriz. Ee, teknik olarak şu anki durum bu vaziyette kısa vadede elli yedi nokta yetmiş beş seviyesi üstündeki bir kapanış, yani yirmi bir günlük ortalama üstünde bir çıkış altmış nokta kırk beş seviye hareketliliğini gerçekleştirebilir Aksa üzerinde diyelim ve F R platformumuza geçelim. Son olarak da F R platformumuza da hemen finansal tablolarımızı bir göz atalım. Şimdi gelir tablosu kısmından satışlar kısmındaki yıllık trenddeki artış, esas faaliyet karındaki artış ve net kardaki artış gayet tatmin edici duruyor şu an için yıllık trendde. Baktığımız zaman kendi sektörleri içerisinde de öncü konumda buradaki artışla beraber özellikle karlılıktaki bu artış gayet hoş duruyor şu an itibariyle. E, çeyreklik bakmayacağım, yıllık trendde bakacağım. E, o anlamda, e, baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılındaki ilk çeyrekle kıyaslayabiliriz. O kıyasla da beraber güzel bir sıçrayışın, sıçrayışın olduğunu görebiliyoruz, e, karlılık tarafında. Bilanço tarafına da bir bakalım. Bilanço tarafında da öz kaynaklarda güzel bir artış var. Net işletme sermayesine baktığımız zaman çeyreklik trendde özellikle çok ciddi bir sıç-, sıçrayışın olduğunu görebiliyoruz. Ee, bu konjonktürel bir durum, e, sektörel bir durum söz durumdan, e, dolayı olabilir. Çünkü iki bin yirmi bir yılında da ilk çeyrekte çok güzel bir sıçrama yapmış. O anlamda yılın başında böyle bir sektörel durumdan kaynaklı gerçekleşebilir. Net borçlar tarafına baktığımız zaman da özellikle burada da çeyreklik trende ciddi bir artışın olduğunu görebilmekteyiz. Buradaki çeyreklik trenddeki artışın ana nedeni arkadaşlar iki bin yirmi bir yılındaki ciddi düşüşten dolayı aradaki marj yükselmiş ve bu hale gelmiş duruyor. Şöyle genel anlamda bizim grafik analizlerimizden baktığımız zaman da son üç yıl içerisinde ortalama bir borçluluk yapısının olduğunu görebiliyoruz. Yıllık trendde de yüzde yüz yetmiş dört nokta on sekizlik bir yükseliş söz konusu olmuş. Tabii bu dönemde birazcık daha faiz enflasyon arasındaki makas farkından dolayı şirketler borçlanma yoluna gidebiliyor. Böyle de bir dipnot bırakalım. Şöyle aşağı doğru indiğimizde çarpanlar kısmından F K oranımızın on nokta yetmiş beş seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Bu anlamda ana sektörün hemen altında, alt sektörün de hemen üstünde orta bir noktada bulunduğunu söylemek mümkün. Piyasa değeri bölü defter değeri oranımıza da bir bakalım. Burada da beş virgül yirmilik bir değerleme söz konusu. Burada hem ana sektörün hem de alt sektörün üstünde bir fiyatlamayla, e, baktığımız zaman negatif durduğunu söyleyebiliriz. F D bölü F A E K oranına bakalım son olarak da. Burada da oranımız yedi virgül dokuz olarak gerçekleşmiş. Burada da hem ana sektörün hem de alt sektörün altında bir fiyatlama söz konusu olmuş. Genel anlamda çarpanlardan üç tane kaleme baktık. Ee, nötr diyebiliriz. E, bazı çarpan, çarpan değerlerimiz negatifte, bazıları pozitifte, bazıları da tam ortada nötr bir durumda demek mümkün. Şöyle son olarak da aşağıya inip bizim radar grafik özelliğimize bakmak istiyorum. Burada genel skorumuz beş üzerinden üç nokta yirmi olarak gerçekleşmiş. Ee, en yüksek puanı büyüme tarafının aldığını görebiliyoruz. beş üzerinden dört puan ile hemen raporunu inceleyelim. Büyümede ciro büyümesinde artış gerçekleşmiş. Satışlar yıllık yüzde yüz doksan yedi virgül dört artmış. Enflasyondan arındırıldığında ise yüzde sıfır ciro daralması görünüyor. F O Ö K büyümesinde artış, satışlardaki artış ile birlikte F O Ö K'te yüzde dört yüz üç artış, net kârda ise yüzde üç yüz altmış dokuz artış meydana gelmiş. Duran varlık büyümesi kısa vadeli kaynak ağırlıklı olarak gerçekleşmiş. Baktığımız zaman duran varlıklarda en büyük payı maddi duran varlıklar kalemi oluşturuyor. Duran varlıklar içindeki payı ise yüzde elli dokuz seviyesinde gerçekleşmiş. Raporlamalarımızda baktığımız zaman kaldıracın ve likitin en düşük puanlarda olduğunu görebiliyoruz. Hemen hemen birbirine yakın bir likit durumuna bakalım şirketin. Cari oran trendi negatif olarak bu dönem gerçekleşmiş. yüzde yirmi yedi likit daralması söz konusu. Cari oran seviyesi düşük olarak gerçekleşmiş. Bir yıldan kısa vadeli kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşı, karşılayabilir vaziyette. Likit oranı seviyesi bu dönemde yeterli olarak gerçekleşmiş. Nakit ağırlığı daha az olarak gerçekleştiğini görebiliyoruz. Nakit ve benzerleri varlıkların yüzde yirmi bir virgül iki kadarını oluşturuyor. Bu oran geçen sene yüzde yirmi üç virgül iki olduğu için varlıklar oranla nakit ağırlığında azalış gerçekleşmiş arkadaşlar. Son olarak da günlük ödemeler için likit oranı yeterli nakit bulunuyor. Şirket ödemelerini ek nakit girişi olmaksızın yüz bir gün daha sürdürebilecek durumda. E, tabii ki daha birçok raporlamalarımız mevcut ancak e, süre anlamında e, çok fazla uzun tutmak istemiyoruz. Siz aşağıdaki linkten F-Ray platformumuza ulaşarak burada çok daha detaylı bir şekilde analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru var ise de burada yorumlar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda da WhatsApp destek hattımız var. Oradan da F-Ray uzmanlarına istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Dedikten sonra da analizimiz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.